Orada koydu biraz.
Ben burada yine koysun varsa yardımcı olabiliyorlarsa bak. Böyle olmaz. O yan sakat.
Yemek yemek. Tamam. Son dakikada bitti. Vallahi ya. Gel gel gel. Haydi gel.
Bir saniye, bir saniye.
Evet, Kastamonu Cide Çukurçal Köyü köy konağında bayrama geldik. Tabii yemek vermediler. Bir bardak çay verdiler ama yine de dedim ki sağımda kıymetli dostum gazeteci Mehmet Salman var. Solumda da Federasyon Başkanı Gürfet'in Federasyon Başkanı, aynı zamanda Çukurçal Köyü Derneği Başkanı Mevlüt Çelik abimiz var. Bir iki kelam edelim, buradaki ikinci gün bayramı bitirelim dedik. Önce Mehmet abiye görüşlerini soracağım. Sonra başkanımın nasıl geçtiğini soracağım bayramı. Böylelikle bitireceğiz. Sevgili Mehmet abi, hoş geldin Çukurçal köyümüze. Biz de buraya komşu köyüyüz haliyle.
Evet, Senin de köyün oluyor biraz.
Benim de bir nevi köyüm oluyor. Buralarda doğduk, buralarda büyüdük. Buralarda çok hocalık yaptık. Hocam kabul etmese de onlardan önce eski hocayız biz buralarda çok şükür.
Her meslek var maşallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Mehmet abi, şimdi bayram bu sene çok coşkulu geçiyor. Karakadı'dan geldin galiba.
Benim burası 6. noktam.
Bugün için mi?
Bugün için.
Nasıl gördün? Gözlemlerini senden dinleyebilir miyiz Mehmet abi?
Valla insanlar gerçekten bu pandemiden sonra bu birlik beraberliğe, böyle topluluk oluşturmaya hasret kalmış.
Ses gelsin, yanaşsana biraz.
Hasret kalmış gerçekten. Ben Cide merkezde 3 mahalle, Ece, Kırcı, Sipahi katıldım. Çok coşkuluydu oralarda. Sonrasında Velioğlu'na gittik. Yine orası da oldukça kalabalıktı. Yine oradan sonra Hamitli Köyü'nde iki noktaya uğradık. Hem köy konağı hem de bireysel olarak Zafer Keçinler ailesinin yaptığı bayrama katıldık. Sonrasında da Mevlüt Başkanımızın bu yaptırdığı güzel konağında ilk bayramına katıldık.
Öncülük ettiği.
Öncülük ettirdiği, yani tabii yaptırdığı derken hayırseverlerin katkısıyla öncülük etterek yaptırdığı bu güzel konakta ilk bayramı böyle yaptık. Biz de bu bayramı nasıl geçtiğini yerinde görmek istedik. Gerçekten bina da güzel olmuş. İnşallah Bütün
muvaffak olur.
Çukurca mahalleleri tamamen burada birleşip topluluk halinde bu güzel eserin olduğu noktada bayramlarını yaparlar. Ben Mevlüt Başkan'ı gerçekten burada tebrik ediyorum. Çok didindi, çok buranın yapılması için çok çaba verdi. Çok emek verdi. Hala da veriyor. Tam olarak bitmiş değil. Hala içinde eksik olan noktalar var ama ben onun azmiyle bunu tamamlayacağını düşünüyorum. Bugün biz buraya çok geç saatte geldik. Yani geldiğimizde ikindi ezanı okunuyordu. Artık bayram falan bitmiş diye <laughs> düşünüyorduk.
Ben de aynı şeyi düşünmüştüm.
Bir şey kalmamıştır diye düşünüyorduk ama tam tersi geldiğimizde yoğun bir kalabalık vardı hala. Başkanı aramıştık öncesinde. Abi sizde bayram ne zaman bitiyor? 12'ye kadar devam dedi. Hala <laughs> demek dediği gibi de 12'ye kadar sürecek herhalde.
Yok.
Valla güzel olmuş. Burası da bayramı çok coşkuluydu. Katıldığım diğer tüm yerlerde.
Gerçekten, gerçekten öyleydi.
Evet.
Gerçekten çok güzel telaffuz ettiniz. Allah razı olsun. Bir eser çok güzel. Buraya böyle bir esere öncülük etmek, toplumun yardım edenlerden, her yeriyle, küreğiyle, kazmasıyla çalışanından öncülük eden, yardım eden herkesten tabii Allah razı olsun. Bu çok güzel bir eser.
Ama böyle bir esere de sahip çıkmak gerekiyor.
Yani tabii yok.
Yani özellikle topluluk olarak bütün Çukurçal'da 5 mahalle var sanırım. Hepsinin burada burası ortak noktası olması lazım.
Mutlak
Böyle bir mabede sahip çıkmaları gerekiyor.
mutlaka çıkacak. Bizim insanımız azizdir. Zamanla sindire sindire çıkacaklardır.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim üstadım. Hemen solumuzda da başkanımız var ve iki kelamı bugün ona soracağız. Sevgili başkanım, ben sabah 10'da geldim, çorba vermediniz. Gördün benim geldiğimi, sonra gittim ben. Birçok bayram gezdim. Orada her yerde iyi baktılar. Sonunda yine bakarsınız dedim ama yine bakmadınız. <laughs> Dolayısıyla bunun için Allah razı olsun. Tabii mübalağa ediyoruz. Allah razı olsun. Bizim insanımız her yerde nezih, yedirmede, içirmede ayarları yok yani maalesef, ye ye diye ısrarcılar. Bugün benim olmadığım bu süreçte gün içerisinde nasıl bir bayram oldu Mevlüt Başkanım?
Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Gerçekten umduğumdan çok çok fazla katılım oldu. Herkesten Allah razı olsun. Çorbaya gelince senin geldiğin saatte çorba pişiyordu. Sıcak sıcak vermek istemiştik.
Daha pişmemişti. Erken geldi.
O yüzden <clears throat> şey yapamadık.
<laughs> Evet.
Yani sıcak olsun diye vermedik.
Allah Allah
Şimdi de geç kaldım tabii ki. O da artık bitme noktasındaydı.
kalmadı.
O yüzden
Allah razı olsun. Yok tabii biz işin şakasındayız ama gerçekten Mevlüt abinin avantajlı olduğu yerler var. Artık avantaj mıdır, dezavantaj mıdır bilmiyorum. Mevlüt abinin demeyelim, genel konuşalım. Çukurçal'daki bu mabetin, bu kuruluşun öyle bir özelliği var ki nereye gitmek isteseler tam merkezi bir yerde. Maalesef ayıp olmasın diyerek yine uğrayacakları bir yer. Onun için gece 12'ye kadar bayram bu noktada bitmez.
Çok kalabalık geçti. Her yerde geçtiği gibi burada da geçti. Biz de bu noktada tam olarak şunu diyebiliriz topluma. Allah gelenlerden, katılanlardan, bir kaşık pilava kaşık vuranlardan hepsinden razı olsun. Yapmak değil, gelmek de büyük bir meziyettir, berekettir, vesiledir bereketi. Onun için bereketlendirdikleri için gelen herkesten de Allah razı olsun diyoruz. Doğru mu başkanım?
Evet.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Söylemek istediğim çok şey var ama sonra söyleyelim bugün.
Peki.
<laughs> Şimdilik yeter.
Hemen yanımızda da pirimiz var.
Teşekkür ederim. Kurucu başkanımız.
Kurucu başkanımız var. Yanaştırıp siz de bir şöyle bir iki kelam da sizden alalım sevgili başkanım. Bu bayramı özetleyelim, günü özetleyelim. Bu güzelliği, Covid sonrası bu birlik beraberliği, bu sarı yazmaları görmek çok hoş. Ne demek istersiniz? Sizden de birkaç kelam alalım.
Vallahi ben de kısaca katılım sağlayan bütün hemşerilerimize, köylülerimize teşekkür ediyorum. Başta dernek başkanımız, köyümüzün kanaat önderleri böyle bir güzelliğe vesile oldular hep birlikte. Katılım sağlayan tüm hemşerilerimize teşekkür ederiz. Önümüzdeki dönemde daha kalabalık olarak artacağını düşünüyorum. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum.
Allah razı olsun. Biz de bu noktada böyle bir birlik beraberliğin, bir sivil toplum örgütünün ilk başta kurucularından olduğunuz için komşu köylünüz olmanıza rağmen çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Toplumun hep içindesiniz, hep de olmalısınız. Bakmadan, ön yargımız olmadan tam bir birliktelik ruhuyla her yerde, her ortamda hepinizi görmeye arzuluyoruz. Ümit ediyoruz ki memleket olarak bir yere varalım. Tüm eksiklerimizi, tüm ihtiyaçlarımızı gideririz.
Bir mukabele.
Ancak bu şekilde gideriz. Allah razı olsun diyoruz.
Cümlemizden.
Buradan bizi izleyenlere, bizi izleyecek olanlara bir sonraki bayramda da aynı burada buluşmayı ümit ediyoruz diyoruz. Sağlıkla, sıhhatle kalın, esen kalın efendim.